Deep Fresh yüzey temizlik havlusu doğrusu nedir'i sunar. Karaciğer sağlığı vücudumuzun genel iyiliği için büyük önem taşırken karaciğer yağlanması son yıllarda sağlık problemleri arasında dikkat çekici bir artış göstermektedir. Peki karaciğer yağlanması nedir ve bu durumu önlemek için neler yapılabilir?
Siroza ve kansere kadar giden dünyada en fazla görülen karaciğer hastalığı yağlı karaciğerdir. Dünya nüfusunda yetişkinlerin yaklaşık %30'unu etkilemektedir. Beslenme tedavisine başladıktan sonraki ilk 16 hafta oldukça kritiktir. Bu süreçte iyileşme başlar. Başlangıç aşamasındaki karaciğer yağlanması için %5 ila 7'lik, biraz ilerleyen safhada %7 ila 10'luk ağırlık kaybı karaciğer yağlanmasını geri döndürebilir. Ancak tekrarlama riski yüksektir. Bu nedenle sıkı takip ve uzman bir diyetisyen tarafından hazırlanan doğru beslenme programı oldukça kritiktir.
Karaciğer yağlanmasını önlemek için doğru beslenme alışkanlıkları ve yaşam tarzı değişiklikleri büyük önem taşıyor.
Besin etiketi okuma alışkanlığı kazanmalı kişi. Burada MSG dediğimiz E621 kodlu gıda katkı maddesinin kesinlikle tüketilmemesi gerekiyor. Yüksek fruktozlu mısır şurubu, glikoz şurubu, hazır tatlılar beslenmeden çıkarılmalı. Yine sporcu içecekleri, enerji içecekleri riskliler arasında yer almakta. Bazı besinlerde nişasta içeriğinden dolayı dikkatli tüketilmesi gerekiyor. Burada muz, elma, patates, kuru meyveler ve kayısı dikkat çekmekte. Bu kişilerin sağlıklı bir yetişkinden daha fazla su tüketmesi lazım. Her öğünde tabağın yarısının mutlaka nişastasız besinlerden oluşması gerekir. Meyvenin suyunu tüketmektense kendisini tüketmek daha sağlıklı olacaktır. Ara öğünlerde kuru yemiş tercih edilebilir. Sonuç olarak karaciğer yağlanması olan kişilerin uzman bir diyetisyen tarafından doğru ve sürdürülebilir bir beslenme programı alması gerekir.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu doğrusu nedir'i sundu.